Karşıya geliyor. Mücadeleye ev sahibi takım Avusturya başladı. Avusturya etkili geliyor. Üçüncü dakika. Vuruş savunmadan sekiyor. Ev sahibi takım gole yaklaştı. Görüntüdeki Alaba'yla. Avusturya yine sol kanadı kullandı. Son anda müdahale geliyor kaleci Volkan Babacan'dan. Serbest vuruşu A Milli Futbol takımımız kullanıyor, top dışarıda. Mehmet Topal ve Ahmet Çalık o noktadaydı. Mücadelede yirmi ikinci dakikaya giriyoruz. Pas ceza sahasına Junuzovic uzak köşeye vuruyor. Zlatko Junuzovic'in kaydettiği golle ev sahibi takım skoru bir sıfıra getiriyor. Junuzovic'in golü tekrar tekrar farklı açılardan görüntüye geldi. kırk üçüncü dakika Hakan Çalhanoğlu nefis bir gol atıyor. bir bir oluyor durum. Hakan Çalhanoğlu'nun serbest vuruştan kaydettiği golle A Milli Futbol takımımız devre bitmeden eşitliği yakalıyor. Kaleci Ramazan Özcan çaresiz. İlk yarının son bölümünde A Milli Futbol takımı etkili. Hakan Çalhanoğlu kaleye vuruyor. Ramazan Özcan başarılı. Ramazan bu kez Hakan'a geçit vermedi. İkinci yarıdayız. Savunmanın arkasına atılan pas. Etkili geldi Avusturya, top dışarı çıkıyor. Marko Arnautovic'le önemli fırsatı kullanamadı ev sahibi takım. Serbest vuruşu kullandı A Milli Futbol takımımız Ozan Tufan topu dışarı gönderiyor. Bu kez atakta olan taraf Avusturya. Şut pozisyonu, vuruş, kaleci başarılı. Volkan Babacan Alaba'nın şutunda gole izin vermedi. Kritik bir kurtarış Volkan'dan. Karşılaşmada elli altıncı dakika. Ramazan Özcan. Çok büyük bir hata. Arda Turan, kale boş. Arda Turan Türkiye öne geçiyor. iki bir oluyor skor. Arda Turan'ın kaydettiği golle milli takımımız Viyana'da önde. Çok büyük hata Ramazan Özcan'dan. Arda topun dibine böyle giriyor, golünü atıyor. A Milli Futbol takımımız bir sıfır geriye düştüğü mücadelede iki birlik üstünlüğü yakalıyor. İşte Türkiye Futbol Direktörü Fatih Terim'in sevinci ve Ramazan Özcan'ın üzüntüsü. Milli takımımızı destekleyen binlerce taraftar ekrana geldi. doksan artı birinci dakika. Arda Turan pası geriye, ceza sahası dışından vuruş, top dışarıda. Ozan Tufan çerçeveyi tutturamadı. Mücadelede son düdük geliyor. Şimdi Avusturya.